Merhaba arkadaşlar. Bugün gece 3'te evinize Wednesday'i çağırırsanız neler olacağını göstereceğim. Wednesday gece 3'te evime çağıracağım. Tık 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 tık. O zaman arkadaşlar kapımdan ses geliyor. Şimdi Wednesday'i arayacağız arkadaşlar. Nasıl korkunç bir şey olduğunu göstereceğim şimdi. Wednesday'in numarası 0500 Zort 2 500 Zort 2 555 Dedi Dedi Zort 2'ymiş. Alo?
Senin evine geleceğim.
Ah! Arkadaşlar korkmaya başladım. Ay ay ay. Arkadaşlar Wednesday'ler gelecekmiş. Hemen ben...
Senin evine geleceğiz demiştik. Videoyu kapat ve
Wednesday'ler evime geldi gece 3'te.
Gel Wednesday.
Ay, kaç Wednesday var hayatta. Yardım edin Wednesday'ler. Beni öldürecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. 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 Olamaz. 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 Ve kapıdan çıkmalıyız arkadaşlar. Kapıyı açıyorum arkadaşlar. Olamaz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Wednesday'ler geldi. Hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar görüşürüz. Aa!